Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda haritayı çıktı almayı ve çıktıyı nasıl kaydedeceğimizi göstereceğim. Çıktı ekranına gelmek için öncelikle sol altta bulunan Layout View'e tıklıyorum. Haritamı büyütüp küçültmek için sol üstteki küçült büyüt büyüteçlerini kullanabilirim. Bu şekilde. Haritamızı ortaladıktan sonra öncelikle haritamızın başlığını koyacağım. Benim başlığım bu. Bunu değiştirmek için çift tıklayıp burada yazan değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra isim soy isim yazmak için görmüş olduğunuz bunu da şuraya aldım. Çift tıkladım. Bunu ortalıyorum. Bunu büyütüp küçültmek için buradan şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha sonra tekrar Insert'e gelip Legend ekliyorum. Sonraki Legend yazan kısma açıklamalar. Evet, gördüğünüz gibi açıklamalar geldi. Bu açıklamaların bunlarla ayarlarıyla oynamak istiyorsanız buna bir kere tıklayıp Convert to Graphics diyeceksiniz. Yani grafiğe çevireceğiz. Sonra tekrar sağ tık yapıp Ungroup diyoruz. Gruplara ayır. Value'ye şöyle yükseklik. Bunları tekrar ungroup diyorum. High en yüksek, en düşük. Bu şekilde bunu Şöyle şuradan seçip sağ tık yapıp grup dediğimde bunlar tekrar birleşmiş oluyor. Sırada Insert'e geldik. Bir kuzey oku seçmemiz lazım. Buradan herhangi bir tanesini alabilirsiniz. Bu şekilde. Daha sonra tekrar tekrar yapacağız. Scale bar'a gelip bunu seçtiğimiz zaman buraya geliyoruz. Properties'e basarak. Öncelikle Miles yazan yeri kilometreye ayarlıyoruz. Bu şekilde oldu. Tam sayı olmasına dikkat edin buranın. Evet.